YouTube kanalımın ilk videosu pedofili ile alakalıydı. Yaklaşık bir yıl sonra tekrar yine aynı konu üzerinde tartışacağız. Bazı araştırmalarım doğrultusunda öyle iğrenç gerçeğe ulaştım ki sırf ebeveynleri uyarmak için bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Birilerinin çocuğunuzun oyuncağını yapıp o oyuncak üzerinden cinsel hazzını çıkarmasını ister miydiniz? Eğer cevabınız hayırsa bu videoyu sonuna kadar izlemelisiniz. Çocukların oyuncaklarını üretip satış yapan Trottla isimli Japon firmasının faaliyetlerine geçmeden önce dünyadaki çocuk istismarı oranlarını çok kısa bir şekilde inceleyelim. Eğer bu seks oyuncaklarının üretimi yapılıyorsa bu oyuncaklara karşı ciddi bir talebin olduğunu göstermez mi? Bir firma talebi olmayan bir malzemeyi üretmeyeceğine göre demek ki bu seks oyuncaklarına karşı ciddi bir kitle ilgi duyuyor demektir. Trottla firması bu seks oyuncaklarını nasıl üretiyor, nasıl sipariş alıyor, aldığı siparişleri nasıl hazırlatıyor ve nasıl satışa sunuyor gibi sorulara geçmeden önce dünyadaki pedofili vakalarının oranlarını özetle inceleyelim. İlk pedofili vakalarında tüm dünya ülkeleri bu duruma şaşırıyor, şiddetli bir şekilde nefretle kınamalar gerçekleştiriyordu. Ama pedofili vakaları arttıkça bazı ülkeler nazarında bu iğrenç durum sıradan bir olay vaziyetini almaya başladı. Pedofili deyince bazı kesimler ülkemizdeki pedofili ile alakalı suç oranlarını ve Orta Doğu'da yaşanan bazı olayları baz alarak bu mide bulandırıcı suçu sanki bu yerlerin tekelindeymiş gibi konuşsalar da resmi rakamlara baktığımızda olay çok farklı konuşuyor. Resmi istatistiklere göre pedofili vakaları Avrupa ve Amerika'da daha revaçta. Aslında mesele şu kıta şu ülke meselesi de değil. Bu hastalık tüm dünyayı saran bir hastalık. Yani küresel bir hastalık. Küresel hastalık deyince aklınıza sadece koronavirüsü gelmesin. Bu koronavirüsünden daha büyük, daha şiddetli bir hastalık. İnsanlığın binlerce manevi hastalıkları mevcut aslında ama bu videoda sadece pedofili hastalığını ele alıyoruz. Dünyanın en büyük ekonomisi olan Amerika Birleşik Devletleri'nin çocuk istismarı konusundaki karnesi oldukça kötü. Amerika Birleşik Devletleri Hastalık Kontrol ve Korunma Merkezleri isimli Kamu Sağlığı ve Kamu Güvenliği Biriminin yayınladığı rapora göre ülkede 2017 yılında yaklaşık 674 bin çocuk istismarı vakası tespit edildi.
Raporda 1720 çocuğun istismar ve ihmalden öldüğü vurgulanırken her 4 çocuktan birinin hayatlarının bir döneminde istismar ile yüzleştiği yer alındı. Tabi şu anki raporlar daha vahim. Rapora göre Amerika'da istismara uğrayanların %48'i erkek, %52'si kadındır. Ve her 10 saniyede bir çocuk ya cinsel tacize ya da tecavüze maruz kalıyor. Avrupa'da da durum iç açıcı değil. Avrupa Konseyi'nin verilerine göre her 5 çocuktan biri cinsel istismara maruz kalıyor. Cinsel istismar, çocuk pornografisi, çocuk fuhuşu, internet üzerinden taciz veya cinsel taciz oranları oldukça yüksek. 2018'de İngiltere İçişleri Bakanı Sajid Javid'in yaptığı açıklamaya göre ülkede internette çocuklara yönelik şiddet ve cinsel içerikli yayınlar konusunda son 5 yılda %700 artış yaşandı. Aynı şekilde İsviçre'de de çocuk istismarında üst sıralarda yer alan isim. İsviçre'nin 9,5 milyonluk nüfusuna rağmen her yıl 11 bine yakın çocuk istismarı vakası kayıtlara geçiyor. Yani nüfusa oranla bu suç vakaları çok büyük bir rakam. Hristiyanlık dininin Katolik mezhebinin yönetim merkezi olan Vatikan'da da durum aynı. Kiliselerde yaşanan çocuk istismarı vakaları dünya gündeminden düşmüyor. Hollanda desen çocuk istismarcıları için adeta bir suç cenneti. Internet Watch Foundation adlı kuruluşun verilerine göre internet alanında dünya çapındaki çocuk istismar içeriklerinin %60'ı Avrupa'dan geliyor. Bu orana en büyük katkı sağlayansa Hollanda. Çünkü pornografi içeriklerin %47'si Hollanda merkezli. Yönümüzü Rusya'ya çevirdiğimizde çocukların %78.4'ü hayatlarında mutlaka bir kez tacize uğruyor. Hindistan ve Japonya'da da durum vahim. Kısacası yaşadığımız bu zaman diliminde artık kimse çocuğa çocuk gözüyle bakmıyor. Durum bu şekilde olunca birçok ülkede fuhuşu önlemek adına yapay kadınlar üretiliyor. Artık bununla da yetinmeyip yapay çocuk üretimi de gerçekleştiriliyor. Hem de kimin çocukları biliyor musunuz? Senin internete yüklediğin o çocuğunun fotoğrafı var ya. Heh, işte o çocuğun. Japon bir oyuncak şirketi olan Trottla bununla da yetinmemiş, artık özel siparişlere de başlamış. Misalen bir pedofili bu şirkete tasarlanmasını istediği oyuncağın beden ölçülerini, boyunu, hatta resmini göndererek özel sipariş veriyor. Bu açıkça şu demek: sosyal medyada gezen bir pedofili çocuğunuzu çok beğense onun yüzüne ve ölçülerine ait oyuncak ürettirip ilişkiye girebilir. Ve müşterilerin çoğu 5 yaş altı çocuk tasarlatıyor.
Ve o siparişler neticesinde web sitesi aracılığıyla dünyanın dört bir yanındaki pedofillere dağıtılıyor. Bu durum birçok ülke tarafından engellenmeye çalışılsa da hiçbir sonuç alınamıyor ve dolayısıyla şirket üretim ve satışına devam ediyor. Üstelik Çin 2013 yılından beri bu oyuncakları üretip dünyanın her yerine kolayca satıyor. Bu haberin yayılması ve tepkilerin büyümesi neticesinde bu üretimi ve satışı yapan bazı insanlar kendilerini çok garip şekilde savunuyorlar. Savunmalarında şu şekilde ifade kullanıyorlar. Diyorlar ki nasıl ki fuhuşu engellemek için yapay kadınlar üretiliyor, kimse bu duruma bir şey demiyor. Aynı şekilde pedofili vakalarını önlemek için de bu şekilde bir metot uygulanabilir. Yani pedofillerin suç işlemesini engellemek için bu üretimi ve bu satışı gerçekleştiriyorlarmış. Yani özrü kabahatlerinden büyük dedikleri bu olsa gerek. Tüm bunlar yetmiyormuş gibi bir de Netflix platformunda Minnoşlar adlı artı 18 bir film yayınlanıyor. Filmin konusuna gelecek olursak Müslüman bir ailenin 11 yaşındaki kızı twerk adlı cinselliği çağrıştıran bir dans grubunun peşine takılıyor ve ailesini, inancını, gelenek ve göreneklerini karşısına alıyor. 11 yaşındaki kızların o cinselliği çağrıştıran dans figürlerini, dans şekillerini gerçekleştirdiği hayalime yansıdıkça açıkçası benim midem kalkıyor. Ve ne tesadüf ki bu film çocuk istismarından dolayı hapse atılan bir adamın kurucusu olduğu Sundance Film Festivali'nden ödül alıyor. Kısacası içinde bulunduğumuz zaman diliminde çocuklar her koldan cinsel istismara uğruyor. İnternet ortamlarında, dizi film sektörlerindeki senaryolarda derken bu iş sosyal medyada beğendiği bir çocuğun fotoğrafını alıp özel sipariş vererek seks bebeği üretimine kadar ilerledi. Bu videodan sonra çocuğunuzla çekildiğiniz fotoğrafı sosyal medyaya yükler misiniz bilmiyorum ama her koldan çocuklara cinsel istismarda bulunulduğu şu asırda lütfen çocuklarınıza çok dikkat edin. Arama butonlarına çocuk pornosu yazan o şerefsizler bu iki kelimeyi yan yana getirebilecek kadar nasıl şeref yoksunu olabildiler halen bilinmiyor.